Çıkıyorlar. Evet, çıkıyorlar hadi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli 2022 yılının ilk görüşmesini Bahçeli'nin evinde gerçekleştirdi.
Hadi.
İki lider arasındaki görüşme yaklaşık bir saat sürdü.
Evet, Emine, sürpriz görüşme bitti yaklaşık.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'yi Ankara'da bulunan evinde ziyaret etti.
Gösterdiğinde başladı. Evet, Kerem Şener
2022 yılının ilk görüşmesi olma özelliğini taşıyan ve basına kapalı olarak gerçekleşen buluşma yaklaşık bir saat sürdü.
Evet, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dakikaları.
Ayrıca Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Bahçeli'ye öğrencilik dönemine ait kütük defteri ve kitap hediye ettiği öğrenildi.
Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan arasındaki görüşme sona erdi. Görüşme saatler.
Öte yandan Cumhurbaşkanı Erdoğan Bahçeli'yi en son 4 Ağustos 2021'de de Ankara'daki konutunda ziyaret etmişti. İki liderin görüşmesi 50 dakika sürmüştü.